Merhabalar. HDP'nin kapatılması davasında bugün önemli bir gelişme yaşandı. Anayasa Mahkemesi 10 Ocak 2023 tarihine Yargıtay için bir gün belirledi. Yargıtay Başsavcısı 10 Ocak'ta, yani aşağı yukarı bir ay kadar sonra Anayasa Mahkemesi'ne gidecek. HDP'nin kapatılmasıyla ilgili yaptığı başvuruya ilişkin son sözlerini söyleyecek. Anayasa Mahkemesi Yargıtay Başsavcısından sonra HDP'yi davet edecek. HDP'de deyim yerindeyse son sözlerini söyleyecek ve ondan sonra dosya raportöre gidecek. Raportör raporunu hazırladıktan sonra da Anayasa Mahkemesi bir gün belirleyecek, oturacak ve karar verecek. Anayasa Mahkemesi'nin 15 üyesi var. 10 üyesini kapatılma konusunda karar vermesi HDP'nin kapatılması için yeterli görülüyor. Kararın bu yönde çıkacağı da 3 aşağı 5 yukarı bekleniyor. Seçime doğru giderken HDP davasının da Şubat gibi en geç Mart başlarında sonuçlanacağı anlaşılıyor. Eğer tabii özel bir takvim, seçime endeksli özel bir çabaları yoksa, ki hükümetin olmayacağını düşünmüyorum. Hükümet mutlaka buna uygun bir hazırlık yapmıştır. HDP eş Genel Başkanı Sancar da geçen gün bu konuda gerekli açıklamaları yaptı. Her duruma karşı, en kötü senaryoya karşı hazırlıklıyız dedi. HDP'de kapatılma kararına ilişkin mutlaka bir B planına sahiptir. Sancar'dan benim anladığım bu. Böyle olmaması da zaten düşünülemez. HDP davasıyla eş zamanlı olarak yürütülen bir de tabii ki Kobani Kumpas davası var. Orada da geçenlerde çok önemli gelişmeler yaşandı. Bu tartışmaları siz kamuoyundan izlediniz. Kobani davası da yavaş yavaş sona doğru gidiyor. Bu davada da 108 tane HDP'li siyasetçi yargılanıyor. HDP davasından 450 siyasetçiye siyaset yasağı isteniyor. Aynı şekilde bu 108 HDP'li siyasetçi için de ağırlaştırılmış, hem de 35 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezaları talep ediliyor. Böyle bir süreç var HDP ve HDP'li siyasetçilerle ilgili. Bu süreç devam ediyor ve dediğim gibi son viraja girildi artık. Son aşamaları. Türkiye'de seçimle ilgili tartışmalar sürerken Erdoğan'ın Rojava ile ilgili açıklamaları da bir türlü sona ermiyor. Erdoğan dün yine Rojava ile ilgili Amerika'yı suçladı, Rojava'yı tehdit etti. Bir gün öncesi Putin'le görüşmüştü. Putin'le görüşmesinde Türkiye tarafından yapılan açıklamaya bakacak olursak işte YPG'nin, SDG'nin 30 kilometre güneye çekilmesi konusunda Türkiye ısrar etmiş. O bölgelerin sınır hattındaki bu güvenlik koridoru adı verdikleri cihadist Arap kemeri politikasının sürdürülmesi konusunda ısrar ettiği anlaşılıyor. Putin'den de bunu talep etmiş. YPG, SDG 30 kilometre geriye çekilmezse işte operasyonlarımız sürecek demiş. Bugün Rusya'dan önemli bir açıklama geldi. Putin'in Orta Doğu Afrika özel temsilcisi Mikhail Bogdanov önemli bir açıklama yaptı. Türkiye ile temaslarımız sürüyor. Türkiye'nin bir kara harekatı yapmasını engellemeye çalışıyoruz. Olumlu gelişmeler var dedi. Olumlu gelişmelerin ne olduğunu tabii ki söylemedi. Onlara göre olumlu gelişmeler ya Türkiye bu kara harekatından, işgal girişiminden vazgeçecek ya da SDG geri çekilecek. İkisi de olmadığına göre insan yani sormadan edemiyor. Acaba nedir bu Rusların olumlu diye ifade ettiği gelişmeler? Rusların olumlu dediği her şey Kürtlerin aleyhine gelişen, Kürtler açısından olumsuz sonuçları olan gelişmelerdir. Dolayısıyla bunu da ihtiyatla ve şüpheyle karşılamak gerekiyor Rusya'dan gelen bu açıklamaları. Erdoğan dün çok açık bir biçimde Amerikalılara söylüyoruz ama çok da umurlarında olmuyor dedi. 4-5 bin tır silah verdiler, vermeye devam ediyorlar. Biz söylüyoruz ama çok da kale almıyorlar dedi. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken kendi göbeğimizi kendimiz kesmemizdir. Kendi göbeğimizi kendimizin kesmesi dışında başka da bir yol yoktur dedi. Yani Fırat'ın doğusuyla ilgili Amerikan güçlerinin bulunduğu Rojava'nın o bölgesiyle ilgili de bir saldırı, bir istikrarsızlık üretme planlarının olduğunu söyledi. Zaten eğer bu Fırat'ın batısında işte Kobani, Membiç, <clears throat> Tel Rıfat hattında arzu ettiklerini elde ederlerse bu sefer gözlerini Fırat'ın doğusuna çevirecekler. Yani zaten parça parça kopardılar Afrin'i, Girê Spî, Serêkaniyê. Şimdi bu parça parça koparıp daha sonra tamamını yutma siyasetini sürdürüyorlar. Bu anlamda Türkiye cephesinde değişen bir şey yok. Türkiye cephesinde Rojava'ya dönük hem saldırılar hem işgal hazırlıkları sürüyor. Uluslararası konjonktürde bir takım gelişmeler, tartışmalar var. Daha önce de söylediğim gibi Türkiye bu tür pazarlıkların sonuçlarını bekliyor ve Erdoğan'ın açıklamalarından benim anladığım kadarıyla Amerika'dan arzu edilen sonuçları almış görünmüyorlar. Buna rağmen de bir operasyon yapabilecekleri mesajını veriyorlar. İşte bütün kritik soru hep söyleye geldiğimiz gibi onlar Rojava'ya saldırdıkları zaman Amerika, uluslararası sistem, IŞİD karşıtı koalisyon güçleri ne yapacak? Önemli olan o. Yoksa Türkiye bu konudaki tutumunu sürdürecek. Hem içeride hem dışarıda Kürtlere dönük baskı, çökertme, yıldırma, ezme, tasfiye etme siyasetinde Türkiye bir değişiklik yapmadan devam edecek izlenimini veriyor. Öyle görünüyor. HDP ile ilgili gelişmelerde, ZAP'ta olan gelişmelerde, Rojava ile ilgili gelişmelerde hepsi bir bütünün parçası olarak yaşanıyor, yaşanmaya devam edecek. Bugün ayrıca Güney Kürdistan'da, Duhok'ta önemli bir gelişme yaşandı. Duhok asayişine bir terör saldırısı gerçekleştirildi. Silahlı bir kişi asayiş merkezine saldırdı. Bir asayiş görevlisi hayatını kaybetti, biri yaralandı. Saldırgan öldürüldü. Saldırganın Musul'dan geldiğini söylüyor Duhok Asayiş yetkilileri. Önemli. Orada da anlaşıldığı kadarıyla bölgesel gerilimlere de bağlı olarak istikrarsızlık, çatışma, oradaki güvenliği de istikrarı da tehdit etmeye dönük bir çaba olarak görülüyor bu. Saldırıyı terör saldırısı olarak nitelendirdiğine göre de yetkililer. Umarız ve dileriz arkası gelmez ya da gereken önlemler alınır. Ama zaten bölgede son dönemlerde artan bir gerginlik var. Özellikle Suudi Dışişleri Bakanı'nın açıklamasından sonra gerginlik biraz daha yükseldi. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı açık bir biçimde defa İran'ın nükleer silah sahibi olması halinde her şey sona erer. Dolayısıyla bu kabul edilemez dedi. Nükleer silahlarla ilgili zaten İsrail ile İran arasında ciddi bir gerilim vardı. İsrail'in yeni hükümeti bekleniyor. Netanyahu bekleniyor bu konuda. İsrail'in bir takım hazırlıkları olduğu da söyleniyor. Amerikalılarla birlikte bir tatbikat da yaptılar. Dolayısıyla bu gerilimler Kürtlere de istikrarsızlık, çatışma, saldırı olarak yansıyacak gibi görünüyor. İran'da idamlar hız kesmiyor. İran gençleri asmaya devam ediyor ve çok bilinçli bir devlet politikası olarak her bölgeden birilerini asıyorlar. Belucistan'dan başladılar. Önce Beluçlar biliyorsun çok sert tepki göstermişlerdi. Beluçlarla zaten çok ciddi kronik sorunlar var. Çatışmalı bir süreç yaşandı orada. Din adamları da kaçırıldı, öldürüldü. Oradan idama başladılar. Belucistan'dan Kürdistan'a geçtiler. Kürdistan'dan Azerbaycan'a geçtiler. Şimdi böyle İran'ın her bölgesinde, her eyaletinde idamlar yaparak toplumu sindirmeye Gözdağı vermeye çalışıyorlar. Uluslararası toplumdan tepki var, çağrılar var. Özellikle Almanya'dan ve İngiltere'den. İngiltere Dışişleri Bakanlığı çok açık bir biçimde bu infazları bir an önce durdur diye çağrı yaptı. İngiliz elçisini İranlılar Dışişleri Bakanlığı'na çağırdılar, bir ultimatum verdiler. İngiltere ile İran arasında idamlar üzerinden de süren ciddi bir gerginlik var ama İran takmıyor. Deyim yerindeyse dinlemiyor uluslararası toplumu da, uluslararası güçleri de kendi bildiğini yapmaya devam ediyor ve idamları sürdürüyor. Genç insanlar, yetenekli insanlar, her meslekten insanlar ve dediğim gibi her etnik kökende, her eyalette özenle seçilmiş insanlar, böyle kanaat önderleri, gençlik önderleri profiline uygun insanlar çok bilinçli bir şekilde bunları idam ediyor İran. Tabii İran ne yaparsa yapsın, İran'da artık cin şişeden çıktı. Belki daha önce de konuşmuştuk. Kısa vadeli olarak yine bu hareketliliği de Jina Mahsa Amini'nin öldürülmesinden sonra gelişen kitle hareketlerini de bastırabilir ama İran'da artık sular kolay kolay durulmaz. İran başka bir yola doğru girdi. Bir de bölgesel gerilimler eklenince önümüzdeki dönemde ciddi bir dış krizler de yaşanırsa İran'daki çözülme daha da hızlanacak gibi görünüyor. Önümüzdeki 10 yılların ya 5-10 yılın temel problemlerinden biri de İran olacak gibi bölgede görünüyor. Afganistan'da ciddi çatışmalar var, karışıklıklar var. Afganistan'da suikastlar var. Taliban geldikten sonra bir istikrar sağlanacağı falan söyleniyordu ama Taliban kısmen daha birinci yılını doldurmadan, iktidara tamamen egemen olmadan Afganistan'da yeni sıkıntılar yaşanmaya başladı. Afganistan-Pakistan arasında da gerginlik var. Çin'le Hindistan arasında olduğu gibi bugün yine çatışmalar var. Dünyanın böyle bir konjonktürü var. Dünyada böyle bir gidişat var. Bu konjonktürde tabii Kürtlerin kendi özgürlük mücadeleleri, kendi ülkelerinde elde ettiği kazanımlar da ciddi tehdit altında görülüyor. İşte buna karşı da işte hem İran'ın hem Türkiye'nin Kürt kazanımlarını ortadan kaldırmaya dönük girişimleri ortada. Rojhelat'ta bunlar yaşanıyor, Güney Kürdistan'da yaşanıyor, Rojava'da yaşanıyor, Bakur'da yaşanıyor. Türkiye'de işte HDP gibi önemli bir birikime sahip partinin kapatılması davasında yaşanıyor. Böyle bir sürecin içerisinden geçiliyor maalesef. Bu arada tabii Şehba da önemli. Şehba'da bu kış soğuğunda, bu karda, kışta, ayazda, dışarıda kamplarda yaşayan Afrinli mülteciler var.
200 bine yakın insan olduğu söyleniyor. Hastalar var, kadınlar var, çocuklar var. Suriye rejimi geçenlerde size söylemiştim. Bunlara dönük bir ambargo uyguluyor. Ağır bir ambargo. İnsanlık suçu işliyor aslında Esad rejimi. Kürtleri orada diz çökertmek için onlara bazı dayatmalarda bulunuyorlar. Bu yüzden temel ihtiyaç maddelerinin bu kamplara girmesine izin vermiyorlar ve yine Kürt medyasından öğrendiğim kadarıyla bu konuda girişimlerde bulunan insanları da tutuklamaya başlamışlar. Şehba çok önemli. Yani bu kışı yine çadırlarda geçiriyor Afrinli göçmenler. Umarım ve dilerim gelecek kışı geçmezler ama bu Afrinli göçmenlerin şimdi Şehba'da yaşayan ambargo altındaki hastaların, kadınların, çaresiz insanların, yaşların da olduğu bu kamplardaki insanların bir biçimde yardımına koşmak gerekiyor. Onlara bir yardım elinin uzatılması gerekiyor. Güney Kürdistan üzerinden mi olur, başka bir Ürdün üzerinden mi olur, başka bir yol üzerinden mi olur, Kobani üzerinden mi olur, onları bilemiyorum. Onu tabii yetkililer daha iyi bilir. Ama en azından Avrupa'da bir kampanya başlatılsa, oraya ilaçtır, temel ihtiyaç maddeleridir, sağlık maddeleridir, giyecek maddeleridir, işte battaniyedir, kazağıdır, pantosudur, gömleğidir, şuydur, buydur. Yani şeydeki diasporadaki Kürtlerin her şeyleri var. Herkesin elinin altında en azından bir sürü imkanı da var. Şehba için bir kampanya başlatılması yerinde olurdu. En azından o insanlara yalnız olmadıklarını da hissettirmek lazım. Yanında olduğumuzu pratik olarak da göstermemiz gerekiyor. Maalesef böyle bir dram yaşanıyor. Yani Kürtler açısından zor bir dönemden geçiyoruz. Zor yıllar yaşıyoruz. Aşağı yukarı 2015'ten bu yana böyle işte gidiyoruz. Dolayısıyla yine kendi iç dayanışmamızı, kendi iç birlikteliğimizi sağlayarak bu zorlukların üstesinden gelmenin yollarını aramalıyız. Şehba konusunda dediğim gibi diasporadan bir yardım köprüsü kurulması, bir yardım elinin uzatılması yerinde olacaktır. O insanların bu yardımlara ihtiyacı vardır. Yeniden görüşünceye kadar sağlıklı bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.